Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neyse. Evet. Bunu Amici. Ana. Neyse. Vii. Anana. Birader havada uçuyor. Arkadaşlar ben dünyanın en salak insanı olarak bir kere ne yapmıştım söyleyeyim mi? Bakın şuradaki kapı var ya, o kapıya çıkmak için ne yapmıştım söyleyeyim mi? Bak şuraya kutu koymuştum. Ananı s**. Ya neyse ya, çok önemli kutu şimdi. Şimdi bak şunu al. Ami cici. Birader biz burada ne yapacağız ya? Ah be kardeşim be. Vay ananı avradını. Ya çıksana şuradan kodumun malı. Hay anasını avradını ya. Şu kapının arkasında ne var? Kaç yıldır bekliyorum. He, anladım kapının arkasını bu arada. Kapının arkası buranın anası. Bana küçük bir eşya lazım. Bakın küçük ama bu önemli bir detay. Birader biliyor mu geçiliyor benimle? Evet, burada hiçbir bokum yok. O kadar karılar da arkadan Handananini. Donda. Bu ne oğlum? Şu an siz benimle geçmek bilur. Ben birazdan avradınızı satacak orus. <sighs> Anasını satayım böyle işin ya. Ananı. Işık mı geldi lan? Aha ananı. Aa! Aa! Birader yavaş çekimle gidiyorum. Beyler komşumun evine girdim. Anasını satayım, komşumun evine girdim. Komşum beni görmedi. Komşum yaptı da salak. Birader şimdi ben buraya ne için geldim? Bana bunu biri söyleyebilir mi? Oğlum ben ne yapacağım ya? 2 saattir buna uğraşıyorum. Anasını satayım dur. Anasını satayım dur be.
Bak şimdi kankacığım. Şurayı ananı... <laughs> Aa! Allah'ım çıldıracağım. Boşluğa açılan kapı var anasını ya. Aa! Ben nereye düştüm birader? Komşum buraya gelebilecek mi? Ananı avradını! Ananı avradını! Aa, kaç! Kaç! Buraya gelemez. Artık buraya gelemez, rahatım. Komşu bizi gördü. Ben o kapıyı açık tutmuşum. Mal, beynimi sikeyim. Anasını satayım, ben burada ne yapacağım ya? Hay ananı. Bu ne işe yarıyor lan? Ben bunu ne? Anasını sattımın oğlan. İnternetini kestim. Oo, olaya bak. Camını kırarım kodumun piçi. Ya da ben ne yapayım ya? Bu ne oğlum? Gel, burada niye böyle bir şey var? Taşınıyorum lan ben mahalleden. Dur, eşyalarımı alıp taşınıyorum vallahi bak. Birkaç eşya alıp siktir olup gidiyorum lan ben mahalleden. Gir şu odaya. Kitaplarımızı alalım. Şunu al. Felsefe kitabı okey. Şunu al. Şunu da al. Ha, alamıyoruz, okey. Gidiyorum lan ben mahalleden. Yeter lan. Gına geldi artık. Şimdi bak, şunu şuraya koyalım. Şunu şöyle koyalım. Seni de koyalım. Oh be. Kapat şimdi. Daha fazla alacağımız... Ya siktir git sen de. Kolumun şey eşyası. Başka ne alacağım lan ben? Şunu alayım. Sütü alayım. Siktir hop gideyim ya. Baktım vallahi ben bu mahalleden ya. Al şunu da gidiyorum artık. Vallahi hayır, hadi. Hadi bakalım hayırlısı. Bir dakika. Şimdi bak. Bütün eşyalarımı alıp atacağım lan ben buraya. Vallahi kafayı koydum. Bana ne? Anasını satayım, 3 gündür gına getirdi lan beni bu adam. Vallahi bak çıldıracağım. Anam sütü attım. Modemi de atan. Bu ne oğlum, adam tövbe tövbe. Adam bir şey yapıyor da söylemek istemiyorum. Hele hele yapıyor. Gidelim. Ben artık bu evden taşınıyorum hacı. Vallahi yeter lan. Bıktım lan ben bu evden. Al şu tiyatroyu da. Şunu da al.
Çaydanlığımı da al. Şu ton balığımı da al. Gidiyorum lan ben bu evden artık. Yeter lan. Kafayı koydum. Aç şunu. Şunu da at. Yeter lan artık. Ben bıktım bu evden. Yeter lan. Karşıma gelmiş bir tane orospu çocuğu. Anasını satayım, sanki rüyadayım ya. Bu ne? Şu kaseti de al. Al şu kaseti. Bir dakika, al şunu. Bütün eşyalarımı alacağım. Vallahi kafayı koydum, ben gideceğim bu evden. Ben mi gideceğim, o adam mı gidecek? Artık bu soru. Al şunu. Kır şurayı da. Kırılmıyor lan anasını satayım camı. Cam kırılmıyor da. Tamam, kapatalım burayı artık. Gideceğim birazdan ya. Yeter vallahi, gidiyorum ben artık ya. Al şu valizi, alamıyoruz, okey. Valizimi de almadan siktir olup gidiyorum ben bu evden. Aa, yeter ben bu evden gideceğim lan. Ulan gidemiyorum lan. Bekle lan sen. Sen bekle komşu. Anasını sattımın oğlu, anasını sattımın oğlu. Neredesin? Kodumun salağı. Gideceğim ben bu evden artık. Yeter kadar geldi ya. Aa, dur dur, gitme gitme, dur git, dur gitme. Okey. Aa tamam okey. Ananı s**. Yeter lan. Ver lan şu şemsiyeyi. Siktir ol. Neredesin lan sen? Al şunu. Gel sen, sen gel sen. Sen gel, sen gel. Ben senin ağzını sıçayım gel. Al şu anamına kodumun orospu çocuğu. Yeter, bıktım ben bu adamdan ya. Bodrum'u desem farklı, çocuğu desem farklı. Hikayesi desem zaten bambaşka. Kapat gitsin amına koyayım. Olsun olsun ya. Ne yapacağım ben bu evde ya? Gittim birader. Hay ananı s**. Tövbe tövbe ya. Ya Rabbim, sadece bir tane elektrik kestik anasını satayım. Kırıl anasını sattım bunu. Kırıl anasını sattım. Nasıl dalacak ki? Yakalayamaz beni. Çık buradan, çık çık. Dur lan, komşunun üzerine bir şeyler atayım bari.
Ana açıldı lan. Bu ne ya? Ben ne yaptım oğlum bu evde ya? Allah çıldıracağım. Hiçbir bok yok bu evde. Kodumun oyunu ya. Allah cezanı versin. Bu çekmecelerde bir şey var mı? Açılmıyor bunlar da. Elektrik faturası çöpe gitsin. Ha, birazcık elektrik faturasını girdirdik. Tövbe tövbe ya. Lan sinirim bozuldu benim bak. Vallahi sinir hastasıyım zaten. Sinir ettiler ya. Kapının arkasında ne var bari ona bakayım. Çok güzel, çok güzel. Hiçbir sikimize yaramıyor. Boş boş yerler var ya. Vallahi çıldıracağım. Siktir gideceğim ben ya. Ben ne yapacağım abi bu evde ya? Ah be kardeşim ya. Anahtar da yok. Anasını satayım böyle işin ya. Ay ben böyle işe sokayım ya. Aa bir dakika, orada bir şey var lan. Bu ne lan? Anahtar buldum lan. Oğlum bu ne anahtar? Bu ne anahtarı lan? Bunu renk açıyor mu buraya? <sighs> Neyse. Sattım onu. Çıldıracağım anasını satayım. Hiçbir bok yok bu evde ya. Hiçbir şey yapamıyorum birader. Al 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 lan şunu. Al şunu koy şuraya. O kadar. Anasını sikeceğim şimdi bak. Bekle lan sen. Oğlum ben Hello Neighbor modu bulup bu bölümü bitireceğim. Vallahi bak. Bu modu bitireceğim. Siktir olup gideceğim ben bu evden ya. Yeter, bıktım anasını satayım. Komşu yok anasını satayım ya evlerde. Yardıma gelen bir mahallenin devlet, ya devlet desem bu adamın evine hiç tazminat vermiyor mu amına koyayım ya. Ah be kardeşim ya. Sinirim bozuldu ya. Oh. Ami cici. Anasını. Açılsana be. Akşam mı geliyor ama bu? Billur mu geçiriyor bende ya? Oh! Oh! Aa, sonunda.
Dur şemsiye yaptım, şemsiye yaptım. Birader çıldıracağım. Kaç dakikadır videodayız. Anasını satayım 12 dakikadır hiçbir sikim yapamıyorum birader ya. Ah be kardeşim ya. Bak vallahi çıldıracağım. E niye şu anasını oh. <laughs> Ben ne yaşıyorum birader ya? Allah'ını seviyorsan ben ne yaşıyorum? Otizm bir piç. Ananı Lan. Benim bir şekilde bu evin anasını Ananı sikeyim. Aa! O be. Dur şu trene bin bari. Anasını satayım. Dur gir bir şuraya. Bak şimdi ayarla şunu. Trende yolculuk maşallah. Beleş hem de. Komşumun evinde mi? Dur anasını satayım. Dur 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 dur. Okey Ece. Şimdi bak. Şuraya geç. Bak şimdi şuraya geçtim mi? Şimdi bak atla şuradan. Lan billur mu geçiyorsun? Öldür birader kendini ya. Kodumun oyunu ya. Nefret ediyorum ben bu oyundan ya. Anasını satayım kodumun evinde hiçbir sikim yok mu be? Hayatını avradını be. Ananı avradını görüldük. Gelme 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 gelme. Okey okey sorun yok sorun yok. Lan ananı. Ananı. Oh be. Oh be kardeşim be. Hadi bak bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Aa, çıldıracağım çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Billur geçiliyor şu an benimle. Şu an benimle geçiliyor billur. Ay ananı satayım, anasını satayım ya. Ay ananı ya. Ananı avradını ya. Kaç ya. Bu da hala peşimde kodumun piçi. Kaç artık şu komşudan be. Neredesin ya? Neredesin sen ya? Gözünü seveyim artık bak karşıma çık. O karşı... Ay, oğlum. Oğlum baga buldum lan. Ben burada saklanacağım. İşte. Birader ben siktir olup gidiyorum buradan.
Lan! Lan valla! Oh, arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanala abone işte sen biliyorsun ne demek istedim. Bir dakika, ben bu adamı son kez bir şey göstereceğim. Bu hayatta hiçbir şeyin imkansız olmadığını göstereceğim ben bu adamı. Gel lan buraya. Çöp tenekesi. Anasını sattımın evlisi. Al bunu. Al bunu. Hadi siktir olup git. Hadi kendinize bakın. Bay bay arkadaşlar.